Dünyaca ünlü Hollywood yıldızı Brad Pitt hangi alimin doğru ve yanlış tüm kavramların ötesinde bir yer var? Seninle orada buluşacağım sözünü koluna dövme yaptırmıştır? A. Mevlana, B. Yunus Emre, C. Hacı Bektaş-ı Veli. Güzel soru.
Çok güzel soru.
<laughs>
Güzel söz.
Güzel söz her şeyden önce. Evet hocam.
Aslında sinemaya ilgiliyimdir. Yani Hollywood'u görünce dedim ki tamam ama <laughs> çok farklı bir yöne gitti şu an. Bilmiyorum yani hiç şey fikrim yok ama hani sözden yola çıkacak olursak bu söz çok Mevlana'ya ait bir söz gibi geliyor bana. Yani çünkü o Şems'le olan işte ilişkisini e, vesaire hani tamamını okumadım ama aşinalığım var. E, dolayısıyla sanki o aralarındaki ilişkiye ithafen söylenmiş bir söz gibi geldi bana. Yani inşallah yanılmıyorumdur. E, benim bildiğim hani Yunus Emre'nin böyle e, yani hayatında böyle bir kimse yok. Tüm kavramların ötesinde bir yer. Hacı Bektaş Veli konusunda fikrim yok aslında, hani kafada elemiş gibi oldu ama
T R T'deki Hacı Bektaş-ı Veli dizisini izlemenizi öneririm.
bundan sonra izleyeceğim.
Tabii ki.
Yunus Emre'yi direkt eliyorum aslında kafamda. Ee, bana çok Mevlana gibi geliyor ama işte Hacı Bektaş Veli'yi de direkt hani bilmediğim bir şey de elemek istemem açıkçası. Hani belki şaşırtır beni. O yüzden yani hiç fikrim olmadığı için ben hocamızdan yardım almak istiyorum.
elli bin liralık üçlemede ilk soruda joker hakkını kullanıyor Tufan Hocam. Ne dersiniz?
Evet, Anadolu irfanının en güzide üç ismi burada. Ee, keşke hepsi için ayrı ayrı bilgi verebilseydik ama ben e, Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu irfanının önemli bir temsilcisi olduğunu ve onun Anadolu'ya geldikten günümüze kadar etkilerini kuvvetli bir şekilde devam ettirdiğini söyledikten sonra C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Hocam önünüzdeki bir yanlışlık kaldırdı. Geriye kaldı Hazreti Mevlana ve Yunus Emre.
Öncelikle hocama çok teşekkür ediyorum. Yani hani beni bir şüpheden kurtardınız. Ee, sanırım içgüdü, içgüdülerim doğrultusunda devam edeceğim. Ben A şıkkı Mevlana demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.